Dostumuz yeni almış. Şarj etmeye gelmiş Togg'unu. Togg'la birlikte yan yana. Fiyat performans aracı diyebiliriz. Yani açıkçası Çinliler fersah fersah önde. Maalesef. Yani birçok şey benzinli araçlarda, normal standart araçlardan kopyalanmış. Mesela Tesla'da bu tarz kapı kilitleri falan yok. Kapı kolu zaten bildiğiniz gibi böyleydi. Bunlar standart şeyler. Standart araçlarda. Plastik kalitesi kapı tokluğu güzel. Şimdi logoya bakıyorum da. Otomatik bagajı var. Açılıyor. Öne alayım birazdan bakarsın abi. Bagajlar güzel. Ama dediğim gibi plastiği kötü değil. Orta sınıf. Bagajı güzel. Şuraya bakalım. Burası da güzel. Vallahi gayet iyi abi, ben sana diyeyim hiç. Çok elektrikliden ziyade benzinli, standart benzinliden çevrilmiş gibi.
Değil mi?
Anladın mı? <laughs> Hani elektrikli doğmuş gibi değil yani.
Evet.
Yoksa kocaman ekran falan koymuşlar ama işte bunu ne kadar kullanacaksın? Görüyorsunuz kapı kapakları falan. Tesla'da her şey otomatik olduğu için orada böyle bir fark var. Mesela bu aracın elektrikli doğmadığını şuradan ben size kanıtlayabilirim. Bakın boşta duruyor. Normalde buraya benzinli araçlarda çeşitli bağlantılar yapılıyor. Aküler, şasi. Şasi boşta duruyor. Bakın burası da böyle. Hiçbir bağlantısı yok. Böyle bir şey, eğer bu araç elektrikli doğmuş olsaydı böyle bir şey neden tasarlanmış diye sormamız gerekirdi. İçerisini göremiyoruz tabii, kapak var. Alelade bir kapak sonradan konumlandırılmış gibi. Görüyorsunuz sadece şasi.
Plastik, kalın plastik formlanmış. Şurada bir delik var. Neden bilmiyorum. Yoksa açıkçası hani fiyat performans mantıklı. Ama arkadaşın alalı bir gün olmuş sanırım. Daha henüz sistemsel hatalar veriyor diyor. Ekran kapanıyor diyor. Niye böyle oldu?
Bas.
Hızlı kapatayım mı?
Öyle yapıp bastırıyorsunuz.
Ha, tamam. Ve bunlar mesela verir.
Şu an güzel iş veriyor ya çok.
İlk yarım en hızlısını öyle veriyor. Sona doğru yaklaştıkça hızını azaltıyor. Zarar vermesin diye. Nasıl ilk yorumun araçla ilgili? Benim YouTube kanalı var da oraya koyayım. Nasıl, TOGG'dan memnun musun abi?
Şu an aldığım bir gün itibariyle memnunum.
Bir gün oldu.
Evet, ufak tefek yazılımla alakalı şeyleri de çözdükçe daha da oturacağını düşünüyorum.
Muhtemelen update'ler geldikçe onlar düzelir.
Update'ler, yazılım update'leri geldikçe ufak tefek ekrandaki mesela şeyler yavaş yavaş düzelecek diye düşünüyorum. Hızlanması, torku çok güzel.
Bir önceki aracın neydi abi?
Audi A5 Quattro'ydu.
Audi A5 Quattro. Tabii.
Onun yol tutuşunu tam göremedim ama tabii Jeep'ten de o performansı beklemek yerden yüksek yani. O açıdan herhalde o.
Tabii bu da bir iki çeker. Quattro 4 çeker.
Evet. O yüzden hani yol tutuşuyla alakalı ufak şeyim var ama bence fiyat performans açısından şu an ödemesini yeni yaptım.
Ödemesini yeni yaptın. Ne kadar kredi kullandın?
Ziraat katılımdan kullandım. İşte TOGG'a özel kredi çıkmıştı. 825 kredi kullandım. Geri kalanı da uygulama üzerinden geçirdiler.
Gayet güzel. Aa, çok iyi.
Uygulama üzerinden geçti.
Yani cebinden 825 bin lira çıktı.
Evet.
1600 liraya mı almıştın?
1650 ilk ödememiz hariç 1650 üstüne tesciller, kaskolar falan eklendi işte.
Yine. Tamam. Ha, ne?
Onları söylemiyorum yani.
Tamam, onlar gerek yok. Kasko.
Onları
Ne kadar kasko ödedin buna?
TOGG kendisi bir kasko sistemi yapmış. Bataryaları koruyan. Mevcutlar kaskolarda çok fazla dahil değilmiş o. O yüzden 20.900 gibi bir şey. Çok hesaplıydı, çok hesaplıydı.
Bedava, bedava. Ben Tesla'ya kredi kartına taksitli Anadolu Sigorta'dan 45 bin lira.
45.000 lira.
45 bin lira. Tabii onda hani çift motor var. O motorları koruyor mu kasko?
Muhtemelen.
O kadar şeyini bilmiyorum ama aracı tescillerken bile çift motordan dolayı çift motor tescilleniyor.
Evet.
Çift motor numarası falan var. Değişik yani.
Normal kaskolar hakikaten yüksek fiyat verdiler.
Bir ara evet 120 bin veren oldu.
120 bin falan verdi. İşte TOGG bir anlaşma yapmış. Bataryayı da koruması çok önemliydi. Çünkü bataryayla alakalı sanırım herhalde daha şey yapacaklar, çalışıyorlar herhalde.
Tabii.
O yüzden iyi oldu. O fiyat güzel oldu. Ben de 45 lira falan çıkarmıştım.
Güzel. Jantlar güzel.
19 kesim jantlar, gümüş alaşım, işte lale figürü koymuşlar.
Çok gayet güzel. Güle güle kullan. Allah tekerini düz bastırsın.
İnşallah, İnşallah.
Kazasız belasız.
Hepimizinkini.
Amin cümlemizi. Güzel.
Birazdan benimkine de yanaştırayım, bir ona bak bakalım. Onu da bir yorumla karşılaştır bakalım, yorumla.
Hatta şey yapmışlar, 0-100 kilometreyi iki arabayı, bunların ikisini kıyaslamışlar.
Ya ona gerek yok. Çünkü zaten teknik verisi ortada yani ama.
Tabii ki. Zaten hani onu söylediler. Hani veriler ortada olduğu halde dediler. Hani Tesla'nın çok önde bitireceği, yine de kıyasladık dediler.
Yok yok, güzel şeyi ön tarafı havalı. Ama diyorum ya, bunlar standart araçlarda bunu belki biraz daha farklı yapıp arabayı farklı gösterebilirlerdi.
Şey var ama anahtarsız şu şekilde.
Yok yok, onlar var evet.
Otomatik park var.
Nasıl, çalışıyor mu?
Çalışıyor. Güzel park etti.
Ha güzel.
Otomatik park var.
Otomatik var.
Tesla'daki gibi aslında şey de var. Hani otonom kullanma var fakat otonom kullanmayı Türkiye'de zaten Tesla da açmıyor, bu da açamıyor.
Türkiye aynen bizde de. Yani hani denemesi var, ben daha açmadım bile. Bir de başımına bir şey gelir.
Aynen.
<laughs> Türkiye'de.
Merhabalar yerler.
Merhaba. Evet, ben %80'de çıkardım. Şimdi bu arkadaş da %80'de çıkaracak. Soketi çıkar demen gerekiyor sanırım.
Evet, kilidi aç demem gerekiyor herhalde.
Ekranı da görüyorsunuz.
Nereden
Bak şurada hemen pile bas bakalım. Heh.
yapıyorduk? Değil. Nereden yapıyorduk bunu? Şarj.
Kilidi aç diyor bak abi orada. Heh.
Kilidi aç demem lazım.
Bas bakalım. Açtı mı bakalım. Heh. Hadi bakalım. İlk şarjın hayırlı olsun.
Evet, şarj.
İnşallah tanıyordur. Bir dahakine bir uygulamayı açmadan dene bakalım. Mesela Tesla'da o özellik var. Direkt hiç uygulama açmadım. Deliğe takıyorsun, şarj ediyor.
Ha, onu direkt
Bir dene istiyorsan tekrar ekrana dokun. Bakın şarj başlatacak mı? 31 kW'lık 16 dakikada yükleme yapmış. Gayet iyi. Ana menüye gel şurada. Tamam, şimdi bas üstüne tekrar. Bakalım araçta tanımayı. Hiç onu açmayacaksın. Hayır.
hiç bunu açmıyor.
Direkt şeyi takacaksın. Bakalım şarj başlayacak mı? Şarj başlıyorsa güzel. Direkt bundan sonra hiç şeyle uğraşmazsın. Programı açmana gerek yok. O aracı tanıyor. Bakalım ne diyecek. Tanımadı sanırım hala.
Uygulamayı açma dedim.
Ha, bekle bakalım.
Bu en son şu tutmuş.
Ana sayfaya dön bakalım. Yok, şey başlamadı. Ben de gördüm, hiç şey yapmadım. Bu ekstradan.
Evet.
Demek ki her seferinde programa uygulamayı açacaksın sen. Ha, çok önemli değil o. Olsa iyi olurmuş da.
Evet. Zaten kırmızı yanıyor.
Ha, kırmızı yanıyor mu? Ha evet.
Hata sabit.
Dur gene sen içeriden kilidi aç. Ben çıkarım.
Bıraktı zaten herhalde. Bıraktı tata. Demek ki ya da dolu diye acaba kırmızıyı o yüzden mi yaptı?
Evet.
80-90'ı dolu diye. İyi günlerde güle güle kullan.
Amin. Hepimiz hepimiz.
Açıkçası TOGG daha yakışıklı duruyor. Bir tane tarafta D kasa gözüken Tesla. Sonuçta bu araba D kasa. Diğer tarafta C kasa TOGG. C kasa TOGG. D kasa Kodiaq şeyden sonra D kasa Tesla'dan daha büyük. Jantlar iki tarafta da 19. 19. Öyle. Güle güle kullansınlar. Alın size TOGG. Bu en donanımlısı herhalde. Arkadaş dün almış. Cam tavanı var. Kamerası burada. Direksiyon simidi. Torpidosu. Şurada boşluk var.
Şuradan bir kartım yok. Özür dilerim.
Al abi al abi. Dur dur otur ya.
Yok yok, rahatsız olma.
Ay, işini halletsen.
Kartım hocam.
Ben hazır seni yakalamışken. Jant kaçlık bunlar bakayım?
19.
19 ideal ya. Evet dostlar. Spontane gelişen bir video oldu. TOGG ile karşılaştırma, Tesla karşılaştırması yapabildim. Öncelikle desteği ve yorumları için Veli arkadaşımıza teşekkür ederim. Kendisi Finlandiya'da yaşıyormuş. Yatırım amaçlı aracı almış ve beğenmiş. Kendisi de bir yazılımcı. Dolayısıyla aracın yazılımla ilgili sıkıntıları olduğunu paylaşmıştı. Videonun sonunda bunları toparlamak için paylaşıyorum. Dolayısıyla araç fiyat performans aracı 1650 TL'ye almış. En önemli artısı 825 bin liraya ciddi bir fiyat avantajı sağlıyor tabii bu. 825 bin lira krediyle almış ki bu devirde araçlara kredi bulamadığınızı düşünürseniz çok mantıklı. Dolayısıyla güzel bir karşılaştırma videosu oldu. Özellikle TOGG'u inceledim. Hani ekstra Tesla'yı koymak istemedim çünkü Tesla'yı bilenler biliyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Umarım ilerleyen videolarda tekrar kendisiyle karşılaşır, farklı bir içerik yapma şansı buluruz. Tekrar çok teşekkür ediyorum kendisine. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenin, yorum yapın. Yorum çok yapmanızı istiyorum. Çünkü iletişim kurmayı seviyorum. Aynı zamanda üye olunmasını istiyorum. Desteğinizi bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.